Hamas lideri İsmail Heniye, İran'ın başkenti Tahran'da devrim muhafızlarının koruduğu konutta suikasta uğradı. Heniye'nin düzenlenen hava saldırısında hayatını kaybettiği aktarıldı. Hamas lideri, İran Cumhurbaşkanı Mesut Tezeşkiya'nın yemin törenine katılmak üzere Tahran'daydı. Hamas, Heniye'ye düzenlenen suikastı doğruladı ve İsrail'i sorumlu tuttu. AA muhabirinin telefonla ulaştığı İsrail ordu sözcülüğü suikastla ilgili yorum yapmaktan kaçındı. İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'nun ofisi, kabine üyelerinin bu konuda değerlendirme yapmamasını istedi. İsrail'in aşırı sağcı bakanı Amicay Eliyahu, Heniye'nin ölümünü sevinçle karşıladığını belirtti ve bu olayın barış getireceğini iddia etti. Peki, İsmail Heniye kim? Heniye, 1948 yılında İsrail Devleti'nin ilan edilmesinin ardından az kalan kentinden ayrılmak zorunda kalan anne ve babanın çocuğu olarak Gazze'nin Şati Mülteci Kampı'nda dünyaya geldi. 1987'de Gazze İslam Üniversitesi'nden mezun oldu. Hayatı boyunca direnişin içerisinde yer alan biri olarak mücadeleci kişiliğiyle öne çıkan Heniye, 1997 yılında Hamas lideri Şeyh Yasin'in en yakın yardımcılarından biri oldu. İsrail makamları tarafından defalarca hapse atılma, sınır dışı edilme ve suikast girişimiyle karşılaşan Heniye, bu yılın başında İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırıda 3 oğlu ve 4 torununu kaybetmişti.